Evrim Kırmızıtaş Başaran ile Emlak Dünyası programına hepiniz hoş geldiniz. İyi haftalar dileyerek hemen değerli konuğuma dönmek istiyorum. Akar Yapı CEO'su ve Çekmeköy Müteahhitler ve İş İnsanları Derneği Başkanı sevgili Yücel Evsen, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Seçimi geride bıraktık. Türkiye'de seçimlerin sonuçlanmasıyla beraber inşaat ve gayrimenkul sektörünün de yeniden canlanması bekleniyor. İşte şu anda gayrimenkul piyasasını konuşmanın tam da vakti diyoruz. Ve inşaat sektöründeki önce son durum nedir ve beklentilerimiz nedir diyerek ilk sorumuza başlayabiliriz.
Öncelikle seçimlerin ve kabinenin ülkemize, milletimize hayırlı olmasını <clears throat> diliyorum. Tabii her seçim bir umut, her kabine bir umuttur.
Doğru.
Malum özellikle biz son seçimi çok uzun bir süre yaşadık Türkiye'de. Dün ve bugün kabine açıklandı. Evet, tabii ki seçimden önceki sürecimiz yaklaşık özellikle son 4 ay inşaat sektöründe. Bunu deprem ve Ramazan'ı hepsini seçime bağladığımızda bir aşağı doğru bir ivme vardı.
Doğru.
Ama seçimin ilk pazartesi günü itibariyle baktığımızda yatırımcı tekrar gayrimenkul sektörüne yönünü çevirdi diyebiliriz. Özellikle geçen hafta talepler bu noktada güzel. İnşaat sektörüyle alakalı beklentilerimiz bu noktada ne diye düşünürsek, tabii öncelikle geçen senenin sayısını artırmak.
Kesinlikle öyle.
Bir tarafta çok büyük bir deprem yaşadık. İnşallah bir daha yaşamayız. Devletimiz o tarafta konutlara başladı. Özel sektör ülkemizin dört bir yanında çalışmalarına son hızla devam ediyor ve edecektir diyoruz.
Doğru.
Çünkü her daim söylüyorum, her programda söylüyorum. Biz çalışmak zorundayız.
Çalışmak, üretmek zorundayız.
Zorundayız.
Kesinlikle. Siz geçen seneki verileri biraz önce sizinle konuşurken söylemiştiniz. Satılan gayrimenkul sayısıyla bu seneki orana baktığımız zaman bir düşüş gözleniyor. İşte az önce sizin söylediğiniz gibi işte 6 Şubat deprem felaketi, daha sonrasında işte Ramazan dedik ve belli birçok kişi de seçimi bekledi.
Tabii.
Yani seçimde elinde bazıları doları olanlar bekledi. Acaba artış veya azalma olur mu? Yani herkesin bu konuda aslında bu süreci görmek gibi bir şeyi vardı, süresi vardı. Artık o süre tamamıyla bitti. Bundan sonra artık gayrimenkul satışlarıyla ilgili dediğiniz gibi hareketlilik bekliyoruz. Peki rakamların artması mı azalması mı söz konusu olacak? Esas insanların merak ettiği konu bu aslında.
Tabii rakamlar yukarı doğru seyrini değiştirmeyecek. Hani bu noktada
Yani rakamlar yukarı doğru çıkmaya devam edecek diyorsunuz.
tabii ki devam edecek. Yani netice itibariyle hem maliyet artışına baktığımızda hem arz ve talep konusuna baktığımızda bir talep var.
Arzda sorun var, maliyet artışları var.
Hı hı.
Doğal olarak yani ekonomide bu gelir gider tablosuna baktığımızda işte iş dünyamız ne yapıyor, müteahhitlerimiz neye mal ediyor, neye bunun satışa sunuyoruz?
Hı hı.
<clears throat> Tabii biz her daim söylüyoruz sektör olarak inşaat malzemelerinin emtiaya gelen fiyatlara baktığımızda biz asla ve asla o oranda sektörümüz zam yapmadı diyebiliriz. Yani bu netiz. Hani hem kira artışlarında
Yani maliyetine satışlar mı gerçekleşti diyorsunuz?
maliyetine demeyelim ama evet kar oranı düşmüştür bu noktada.
Demeyelim ama küçük bir kar marjı.
Tabii ki özellikle geçtiğimiz son 4 aya baktığımızda yaklaşık %30-35 oranında bir düşüş yaşadık. Bu da biraz önce söylediğimiz gibi deprem ve seçim çok belirgin rol oynadı bu noktada. Çünkü insanlar belli olaylarda ilk nereden kesebilir? Gıdadan kesemez, giyimden kesemez.
Hı hı.
Kesecekleri noktalar bellidir. Araç, gayrimenkul daha yüksek rakamlı meblağları geri bırakırlar.
Doğru. Doğru.
Ama seçimden sonra bu millet gerçekten ilk pazartesi itibariyle kabineyi bekliyorlardı ki kabinede özellikle Ömer Bey'in iş dünyasından orada olması, şu anki bütün kabineyi taraflı tarafsız herkes beğeniyor.
Hı hı.
Bu da bizi de mutlu ediyor, yatırımcıyı da mutlu ediyor.
Hı hı. Doğru.
Çünkü önünüzü görmeniz gerekiyor. Ticaretin hangi tarafını yaparsanız yapın. Yani bir yarınları görmeniz gerekiyor.
Kesinlikle.
İnşallah biz şu anda o yarınları göreceğiz diyoruz.
Peki, güzel. Peki şu anda bugünden itibaren hani dediniz ki seçim sonrası rakamların yine artışı bekleniyor. Neden rakamlar artıyor? Tamam, arz talep dengesi dediniz, yani burada dolara veya dövize endeksli olmak mı? Bizim şu anda mevcut bu süreçte bu artışa nasıl dur diyebiliriz?
Ya artışa nasıl dur diyebiliriz? Her daim söylediğimiz gibi bir, mutlaka kendimiz üretmemiz gerekiyor.
Siz az önce cümlenizi tamamlamıştınız. Seçim sonrası özellikle konut fiyatlarındaki artışı değerlendirmiştik. Devam ederseniz dinliyoruz.
Dediğimiz gibi fiyatlar yukarı ivme noktasında devam edecek.
Hı hı.
Çünkü buranın en büyük etkeni maliyet artışı. Yani ekonomi dili, emtia artışlarının sebebidir bu. Tabi burada arz talep de bunu konuya da girmek istiyorum. Belki süremiz ne kadar ama özellikle satılan konutların %30'u ilk el konut, sıfır konut.
Evet, doğru.
Yani %70'i ikinci el konut.
İkinci el konut.
Hani biz bu süreçte özellikle İstanbul'da depremle <clears throat> alakalı, kentsel dönüşümle alakalı bakanlığımızın özel sektör, yani bizlerle ortak çalışmasının daha faydalı olacağını, bizlerin de katkı sunacağını, devlet millet el ele özel sektörle beraber biz İstanbul'da kentsel dönüşüm konusunda daha hızlı hareket edebileceğimizi söylüyorum.
Hı hı.
İnşallah Sayın Bakanlarımızla dinledik. Bu noktada biz hem bakanımızdan hem mülkiyet sorunuyla alakalı arsalarda hem bakanlıktan destek bekliyoruz diyebilirim.
Aslında bu konuda umutluyuz. Sonuçta bu değişimle beraber alınacak kararlarla beraber belki yeni kampanyalarla bambaşka bir süreçlerde bizi bekliyor olabilir diyeceğim.
İnşallah. İnşallah.
Bu yarısı bizden kentsel dönüşüm kampanyası ile ilgili gelinen durumu çok kısa rakamlarla alabilir miyiz?
Tabii devletimiz orada 200 bin bir rakam belirledi. Ama bizim ihtiyacımız olan yıllık 1,5 milyon.
1,5 milyon.
Yani 200 binin dışı kampanya 200 bin.
Ama kampanya 200 bin. Evet.
Şimdi geriye 1 milyon 300 bin kalıyor.
Doğru.
Bunu da mecburen özel sektörle beraber hareket etmek zorundayız.
Doğru.
Bununla alakalı özel sektörün özellikle İstanbul'da kentsel dönüşümünde biraz daha önünün açılması, devletimizin bu noktada özellikle STK'lara bizim gibi ortak hareket eden müteahhitler STK'lara destek verilmesini biz istiyoruz.
Hı hı.
Yani bu noktada başka türlü çünkü bu işin içinden çıkamayabiliriz biz.
Doğru. Katılıyorum size.
Yani bakanlık ve müteahhitler el ele biz bu ülkeyi inşa ederiz hep beraber inşallah.
El ele. Her zaman olduğu gibi. Harika, ne kadar güzel, umut verici bir konuşmayla finalimizi getirmiş olduk. Akaryapı CEO'su ve Çekmeköy Müteahhitler ve İş İnsanları Derneği Başkanı sevgili Yücel Evsen'e programımıza katıldığı için teşekkür ediyoruz. Biraz kısa bir konuşma oldu ama Yücel Bey bu bizim ikinci şeyimizdi herhalde, davetimizdi.
Evet.
Bu haftanın da sonuna geldik. Haftaya aynı gün ve aynı saatte görüşmek dileğiyle iyi haftalar diliyoruz.